Allah'a hamd, Resulüne salatü selam ederek sözlerime başlıyorum. Bu programda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ümmeti biz Müslümanlar arasındaki ilişkiler yumağının bir boyutunu işlemek istiyorum. Bu söz konusu ettiğim boyuta dair rivayeti Hazreti Ayşe validemiz naklediyor. Hazreti Ayşe, Allah kendisinden razı olsun, diyor ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yaptı ve onun bir iş yaptı ve onun yapılmasına ruhsat verdi, izin verdi. Fakat bir grup Müslüman bu işi, Resulullah'ın izin verdiği o işi yapmaktan, işlemekten hoşlanmadı ve uzak durdu. Onların bu halleri Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a hamd ettikten sonra onlara hitaben şöyle buyurdu. Birilerine ne oluyor ki benim bizzat işlediğim ve yapılmasına ruhsat verdiğim bir şeyi, bir işi, bir fiili işlemekten hoşlanmıyor ve çekiniyorlar. Allah'a yemin ederim ki ben Allah'ı onlardan daha iyi bilir ve Allah'a karşı onlardan çok daha fazla haşyet duyarım. Bu ikaz tabiatı ile üzerinde durulması gerekli çok ciddi bir uyarı niteliğindedir. Şimdi değerli izleyiciler, peygamberlerin ve dolayısıyla Peygamber Efendimizin iki temel görevi vardır. Bunlardan birincisi tebliğ, ikincisi beyan. Tebliğ dediğimiz görev bilindiği gibi Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri tarafından kendisine vahiy yoluyla veya daha başka yollarla bildirilen ilahi gerçeklerin ümmete duyurulması, aktarılması, ulaştırılmasıdır.
Beyan ise bu duyurulmuş olan tebliğ görevinin neticesi olarak inananlara intikal ettirilmiş olan ilahi emrin, vahyin, nassın, ayetin yani açıklanması demektir. Beyan, açıklama demektir. Açıklama sözlü olabileceği gibi fiille de olabilir. Uygulama alternatiflerinin gösterilmesi şeklinde de olabilir. Ya da bir Müslümanın yaptığı herhangi bir fiilin o nassa uygun olup olmadığı şeklindeki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin onayı veya reddi ile de anlaşılabilir. Böylece hem kavli hem fiili hem de takriri dediğimiz yollarla sünnet, yani tebliğin açıklanması, ortaya konulması gerçekleşmiş olur. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu beyanında bir iş için sahabe-i kiramın o işi yapabilmesi için izin vermiş. Ama işin niteliği burada zikredilmiyor. Hazreti Ayşe validemiz işin ne olduğunu söylemiyor. Başka rivayetlerden bunu anlamak mümkün. Ama önemli olan işin kendisinden çok bu Resulullah Efendimizin verdiği izin ve ruhsat karşısında bazı Müslümanların, bazı sahabilerin tavrı önemli olduğu için meseleyi oraya odaklamak bakımından işi söylemeden onların tavrını ve Resulullah Efendimizin o tavır karşısındaki tutumunu bize, dikkatlerimize sunuyor. Şimdi Resulullah bir iş yaptı ve bunun yapılmasına izin verdi. Dikkat edilmesi gereken nokta burası. Resulullah Efendimiz kendisi işliyor ve bunu siz de yapabilirsiniz diyor. Ama birileri de 3-5 kişi de olsa o işi yapmaktan çekiniyor. Şimdi burada bu çekinmede tabiatıyla farklı düşünceler etkili olmuş olabilir. İşte Resulullah Efendimiz'e bu grubun bu tavrı ulaşınca hemen Efendimiz orada uyarısını çok ciddi bir şekilde yapıyor. Şimdi birilerine ne oluyor ki benim işlediğim ve yapılmasına da izin verdiğim bir fiili işlemekten çekiniyorlar.
Bu tavırlarının temelinde sanki Allah'ı benden daha çok biliyor, sanki Allah'tan benden daha çok korkuyorlarmış izlenimini vermek mi istiyorlar? Böyle bir tavır, haklı bir tavır, doğru bir tavır değildir. Allah'ı onlardan daha çok bilen benim ve Allah'tan daha çok haşyet duyan da benim. O halde benim bu niteliklerimle yaptığım ve yapılmasına müsaade ettiğim bir işi işlemek Müslümanlar için hiçbir, en küçük bir tereddüt konusu olmamalıdır. Eğer böyle bir tereddüt gösterilir ve bunun temelinde de peygamberden, yani benden daha fazla Allah bilgisine ve korkusuna sahip olma gibi bir düşünce yatarsa bunu hiçbir zaman haklı, doğru görmek mümkün değildir. Bu Müslümanlığının kemaline değil, aksine eksikliğine, anlayışının, bilincinin noksanlığına delalet eder. O yüzden bu konuda sizi uyarıyorum buyurmuş oluyor. Şimdi değerli izleyenler, Müslüman olarak bizlerin tabii kulluk görevlerimizi en iyi şekilde yerine getirebilmemiz arzumuzdur. Bunun yegane ölçüsü de sünnet-i seniyyedir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında gösterdiği şekillerden herhangi birine uygun olarak yaşarsak ancak Müslümanlığımızı olgun bir İslam olarak yaşamış oluruz. Hazreti Peygamber'i bir tarafa bırakarak onun gösterdiği uygulama şekillerini ya aşmaya ya ondan geride kalmaya çalışarak kendi yorumlarımızla, kendi anlayışlarımızla bir şeyleri yerine getirmeye kalkacak olursak burada bu yaptıklarımızda isabetten çok isabet edememe ihtimalimiz çok çok büyüktür. Ve bir defa tavır olarak da prensip bakımından böylesi bir tavrımızı da hoş görme imkanı yoktur. Bu bakımdan Efendimizin işte birilerine ne oluyor ki benim işlediğim ve yapılmasına ruhsat verdiğim bir işi işlemekten çekiniyorlar sorusunu hiç unutmamamız gerekir.
Bu hadis-i şerifin hadis kitaplarımızdaki rivayetleri içerisinde bazı ufak tefek bir ifade farklılığı da göze çarpıyor. Fakat bu ifade farklılıkları da meseleyi daha çok dikkatlerimize sunuyor aslında. Benim işlediğim ifadesi bazı rivayetlerde benim ruhsat verdiğim bir işi, bir başka rivayette bana ruhsat verilmiş olan bir işi işlemekten çekiniyor birileri diye ifade buyruluyor. Bu üçü bir arada düşünüldüğü zaman şöyle bir sonuca varmamız da mümkün oluyor. Yani Resulullah Efendimizin yapıp ettikleri aslında onun kendi arzu ettiği, düşündüğü şeyler de değil. Kendisine emredilmiş bir şekilde öğretilmiş olan, kendisine işlenmesi için ruhsat verilmiş olan işlerdir. Yani onun sünneti seniyesi büyük ölçüde bu ifadeler muvacehesinde değerlendirecek olursak vahiy kaynaklı, vahyin denetiminden geçmiş işlemlerdir. Binaenaleyh Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerinin elçisine müsaade ettiği fiil ve işleri yapmak da ümmetin birinci derecede peygambere olan görevi, bağlılığının tecelli şeklidir diye düşünmemiz gerekmektedir. Şimdi burada bu hadis-i şeriften çıkarılacak bir iki noktayı da ifade ederek konuyu bitirmek istiyorum. Şimdi burada hadisimizde bir yandan Resulullah'a uymak, sünnetini yaşamak teşvik edilirken diğer taraftan dini anlamakta ve yaşamakta kendilerine göre yollar tutmaya kalkanlara dini amaçla kızılabileceğini görüyoruz. Şahısları olmasa bile yanlışların, o yanlış yapan şahısların kendileri değilse bile yaptıkları yanlışların kamuoyunda teşhir edilmek suretiyle düzeltilme gereğine de bu hadiste işaret edilmiş olmaktadır. Böyle bir düzeltme, yanlışı düzeltme işlemi, ikaz etme, uyarma işlemi bizzat bu işlemin kendisi bir sünnettir. Yani bir peygamber uygulamasıdır. O halde bizler dinimizi yaşarken yapıp ettiklerimizin sünnet-i seniyeye uygun olmasına mümkün mertebe dikkat eder isek işlediğimiz amellerimizden herhalde manevi zevk alacak ve Müslümanlığımızın giderek kemale erdiğini de müşahede edeceğiz. Hoşça kalın değerli izleyiciler.